Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte açılım yapıyoruz. Bunları bunları açacağız. Hepimiz de
Göster.
Sıra sıra açacağız.
Evet.
İlk Umut açsın.
Hayır, sonra sen açacaksın, sonra ben sana.
Şöyle bir göstereyim.
En son ben istiyorum. Siz de seydiniz.
Taş kağıt makas. İçinden e, ekstra
Hadi.
Aa ben buradan göstereyim.
hediyeler.
Taş kağıt makas.
Umut al açsana.
Ne diyor? Burada yazıyor diyor ki boş zannettiğin kutudan sürpriz bile çıkabilir diyor.
Açacağım daha. Ya açacağım. Sende sıra sende.
Aynısını buraya da yazmışlar.
Ya sende sıra açmıyor ki abi Umut ya.
Tamam. Diyor ki 3 yaşından küçükler uygun değildir diyor. Yani Umut açamaz.
E, altı yaşında.
Umut 6 yaşında olduğu için. Evet Umut aç.
Aç mı şimdi?
Bir de bantlamışlar ama.
Kameraya bak.
Değil mi Umut?
Şöyle şuradan çek de aç bak şöyle.
He.
Hı? Öyle çek yırt orayı.
Ben Çekerimde bant var. hayvan gibi.
Dur ya. Dur ya.
Şöyle.
Ha, açıldı.
Şşş.
Aç oradan.
Konuş sen de. Abone. Yarısından çoğu boş zaten.
Hadi Umut ne çıkacak? Oo, sahte para ve
Oy! Bir de mobil. Lan bu lol mu lan?
Ya bir tane gösterin şuna ya. Kameraya gösterin.
Özür.
Kamera.
50. Bir tane geçersiz 50 TL. Bir tane ne bu? LOL kağıdı. Bir tane bu.
Su maymuncu.
Bir tane yüzük. Bir tane de ü- üfür. Bir tane de bu.
Kurbağa. Kurbağa yüzü.
Evet
Aç.
Gel orada sana.
sırada
Ben
Ceylin açıyor.
Beyza.
değil, ben değil.
Ben niye açacağım?
Ben değil.
Neyse.
Tamam Beyza açsın ya. Ben de.
Kurbağaymış Umut bu.
50 lira çıktı be.
En son ben açsam.
Bende de 100 lira çıktı. Ay sahte tabii ki de.
Geçersiz.
Bende de su maymuncu.
Oo.
Boş rozet. Böyle değil tam tersi. Şöyle bir topaç. Bu da fil.
Bunlar.
Başka bir şey yok.
Bu da şöyle su maymuncu bende. Ben çok aldım.
Umut şunu verelim. Ö diye üflemeyeceğim. Üf diye üfleyeceğim.
Bende 50 lira.
50. Bende de 50.
Ve kart.
Oy!
Ve böyle şey.
O ne?
Ve anahtarlık ve yüzük.
Kartal misali diyor. Bu benim. Evet.
Hayır.
Tamam.
Hayır.
Bir tane Jack Grealish.
Oha abi. Ya açmayın verin.
Ne bu?
O, o onun. Ha Umut şu senin al.
O benim.
Anahtarlık. Bunu, bunu açsanıza bir tane yok.
Ve sırada benim var. Beyza kamerayı tut beni gösterme. Tamam mı? Şimdi açıyorum.
Şöyle.
Nasıl açılıyor?
Umut ne yapıyorsun?
İyi.
Ya yırtsan da olur ya.
Üflüyorum. Abi 102 lira.
Oy! Aç.
Evet de açtım.
Dur bekle bekle gösterme. Şunları bir gösterelim.
Bu ne?
Kartları açtık. Bir oyun karakterleri herhalde.
Benim en sevdiğim oyun karakterleri.
Bu LOL karakterleri.
Oyun karakteri. Umut aç seninkini de göstererek. 100 lira çıktı. Ama bunlar sahte şöyle. Geçersiz yazıyor.
Evet. Yok gerçek koyacağım.
Sende de bundan çık. Şöyle.
Ve Loris çıktı.
Boşaltsana.
Şöyle bir futbol kart.
Kartal misali diye bir aslan çıktı.
Bak sana da çıktı.
Al- Aslan misal.
Bana verin onu.
Ya bana, bana,
Onu, onu bana ver.
Tamam dur.
ya bana ya. Bana ver abi. Ve su maymuncu
O herkes
Bir de yüz.
ve o yüzüğü bana ver. O kız yüzüğü.
Bir de şöyle bir çatal çıktı arkadaşlar.
onu da kırdı.
Abi şunu bana ver. Galatasaray bana ver.
Tamam ver kamerayı. Evet C Umut.
He.
Umut as 100 liramız.
Aslan benim bana ne ya?
Ben, ben bunu ne öreceğim?
Geç geçersiz.
Bunu da şu senin olsun.
Şunu aç.
Yüzde bir sürü çeksen.
Şunu aç hele benimkini.
Görkem abiminkini açıyorum.
Şu en sevdiğim karakter.
Nereden biliyorsun?
Tamam.
Şu, şöyle açalım. Nereden?
Nasıl açıyor?
Ha.
Oha! Abi!
Şöyle.
Ya Ceylin'inkinin aynısı mı çıktı?
Aa, yok.
Oo!
Abici.
Bunların hepsini kim ister bunları?
Getir. Umut'unki de
Ben, ben, ben.
Şşt, Al.
Umut, Umut'unkini açayım. Bir bende çıkmadı bu.
Ama çıkmıyor lan.
Evet.
Beyza bunu sen al.
Ben benimkilerin hiçbirini sevmedim.
Ben de var.
Yok ma bu Görkem abi.
Şurada da güzel bir futbolcu çıksaydı olurdu ama.
Hayır Görkem abi dedi ki yok dedi.
Şimdi en son herkes göstersin. Bu çıktı bana.
Dur.
100 lira çıktı. Burada bana hiçbir şey lazım değil. Sadece şurada futbolcu var. Bu futbol kaleci hatta ama yani bu, bu da kötü.
Benimkileri göster.
Sevmedim. Şu baloncuklar ne işe yarıyor? Suya koyunca tamam.
Suya koyunca büyüyor ya.
Sağ en çok bunu sevdim. Başka hiçbirini sevmedim.
Getir bana. Öbür de sahte.
Şu bana çıktı. Beyza'ya hediye verdim.
Bir çok yakın tutma.
Galatasaray.
Bu sahte, bu aslan.
Ha şuna bakayım.
Bu fil.
Bakayım.
Bu da şöyle bir topaç.
Gönderme.
Aa bu kalem markası.
Kutular burada.
Ana!
Kalem markası.
Ee, ben bunu mu takacağım?
Bakın.
Evet bir tane bunlar, bir tane su baloncu griliş, bir de 50 lira para çıktı.
Ama
Neyse
Seninki
sahte.
videonun sonuna
nerede?
Ha geldik.
geliyoruz.
Seninki nerede?
Arkadaşlar beğenmeyi, takip etmeyi, like atmayı ve unutmayın. Görüşürüz.